Herkese yeni bir G T A Liberty City videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Liberty City gizemlerine bakacağız. Mobil oyunu biliyorsunuz. Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün değişik bir olayı inceleyeceğiz. Değişik bir göndermeye bakacağız arkadaşlar. Eğer daha çok, eğer daha fazla Liberty City, G T A Liberty City Stories gelmesini, gizemlerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, e, bildirimleri açıp tümüne basmayı unutmayın gençler. Evet, bugün arkadaşlar şimdi haritada bulunan arkadaşlar tam olarak şuraya gideceğiz. Şu an işaretlediğim yer var ya. Evet, buraya gideceğiz. Orada inanılmaz bir gönderme var arkadaşlar. Hemen bir araba alalım. Bir araba alalım, hemen gidelim arkadaşlar. Şurada bir arabaya binelim. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Hemen gidelim. Bu arada oyunun sesini kıstım çünkü çok gürültü geliyor. Hani oyunun sesini tamdan kıstım yani. Evet, hemen gidelim olay yerine, hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada bu oyunu çoğunuz biliyordur zaten. Bir mobil oyun aslında. Evet, hemen geldik. Olayın geçtiği yere geldik arkadaşlar. Tam olarak burada bir yerde geçiyor olay. Evet, tamamdır. Şu arabayı şuraya park edelim. Hemen çık buradan. Şimdi arkadaşlar, şimdi olayımız tam olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz önümüzdeki bulunan şu sembol. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok değişik bir sembol. Burada ne yazıyor? R yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi R. Ve önünde yıldız var. R bildiğiniz gibi Rockstar Games'ın e, logosu arkadaşlar. Yani bu oyunda e, ne işi var diyeceksiniz. Bu oyun belki Rockstar Games yapmıştır ya da başka birisi yapmıştır. Ama buraya illa bir oyun gönderme yapacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar G T A oyun, G T A tarzı oyunlar tabi, e, yani G T A, G T A türleri, yani G T A oyunları hepsinde hani hepsinde bir göndermeler, başka oyunlara gönderme yapıyor biliyorsunuz. Ve burada Rockstar Games'ın logosu var arkadaşlar. Ve hemen onun yanında burada değişik değişik insanların resimlerini görebilirsiniz. Burada değişik değişik arkadaşlar farklı farklı ilginç te teoriler de var. Yani teoriler dedim. E, simgeler de var.
Ne oluyor oğlum? Evet, burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şurada bir yerde bir resim var. Resmi göstereyim bize. Başka bir resim daha. Bu arada oraya iyice bakalım. Evet, Rockstar Games'ın bildiğiniz gibi resmi arkadaşlar, logosu arkadaşlar tam olarak orada. Şimdi tam olarak heh, burada da var. Yani bu resimlerden, bu reklam şeylerinin hepsi her yerde var. Ama benim göstereceğim resim bu değil. Hemen arabaya bin. Şimdi geri geri gidebilir miyiz? Evet, hadi hadi. Arkadaşlar hemen buraya yakın zaten. Evet, tam olarak burada görmüş olduğunuz gibi. Burada başka bir resim daha var arkadaşlar. İlgi, ilginizi çekecek e, tuhaf başka bir resim daha var. Tam olarak neredesin? Evet. Şu şurada arkadaşlar. Bir tane görüyorsunuz. Şu an e, montajda gösteriyorumdur. Burada Is it Ross, Is it Kosher yazıyor. Yani şu gördüğünüz gibi üzerinde bir tane hayvan resmi var. Görmüş olduğunuz gibi mavi. O resimde It is Hosker yazıyor. E, ne demek aslında biliyordum e, ama tam olarak unuttum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada değişik bir e, gönderme daha var arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Rockstar Games'ın bu oyundaki logosunu göndermesini ve değişik sembollerle yazılmasını yazıl, yazıldığını gösterdik. Hala kanalımıza abone değilseniz dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın, görüşürüz.